Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi beş A Y T matematik sorularının yirmincisiyle devam ediyoruz. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine bir f, f fonksiyonu tanımlanmış. Tanım kümesi üzerine sürekli olduğu biliniyormuş. Bizden A çarpı B isteniyor. Eğer bu sürekli ise A ve B için sağdan ve soldan değerlerin birbirine eşit gelmesi lazım f fonksiyonu üzerinde. Şimdi soldan bakalım. A'ya soldan baktığımız zaman A kare eksi A kare artı altı gelmiş. Ee, sağdan baktığımız zaman ise A, x yerine A yazacağız. iki A artı A'dan üç A'ya eşit gelmiş olacak. Buradan zaten altı gelmişti. altı eşittir üç A'dan A da buradan iki gelmiş olacaktır. B'ye bakalım. B negatif için e, bu kısma bakmam lazım. X gördüğüm yere B yazıyorum bu sefer. iki B, A'yı da zaten iki bulmuştuk. Artı iki geldi. B'ye soldan, pardon sağdan yaklaştık. Burada x gördüğüm yere B yazıyorum. on bir eksi B gelmiş oldu. Bunları eşitlememiz gerekir. iki B artı iki eşittir on bir eksi B'den. Eksi B karşı tarafa artı B olarak geçer. üç B eşittir. Artı iki karşı tarafa eksi iki olarak geçer. dokuz geldi. B de buradan üç olacaktır. A çarpı B istiyordu bizden. Cevabımız bu şekilde Bursa gelmiş oldu.